Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz Alp Navruz'un yeni dizisinin Senden Önce dizisinin afiş çekimlerinden görüntüleri geldi. Arkadaşlar, Alp Navruz'un partneriyle yeni görüntülerini ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.